Şimdi kurulum ekranındasınız. Bilgisayarı açıyorsunuz. Bilgisayarı kullanıyorsunuz. Bir işlem yapıyorsunuz. Herhangi bir oyun açıyorsunuz. Chrome'u açıyorsunuz. Tarayıcıda video izliyorsunuz. Buna benzer herhangi bir işlem yaparken bunu bilgisayarınıza açtığınız andan itibaren tutun kapatacağınız ana kadar yapacağınız işlemlerde bir anda ekranın gitmesi, bilgisayarın gitmesi, ortadan çizikler atılması, yani şöyle şöyle çizikler meydana gelmesi ya da çizikler değil de kare kare şekilde bir ekrana bir şeyler gelmesi, ekran bir anda donup çizikler atıp cırık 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 diye sesler çıkarması ve buna benzer pek çok işlemden sonraki süreçte neden kaynaklandığını merak ediyorsanız bu tamamen ekran kartı sorunundan kaynaklanıyor. Ekran kartı bu şekilde yaptığında ya güncel olmadığından ya da ekran kartı çipinizde bir sorun olduğundan kaynaklanıyor. Bunun şöyle şunu devam edeyim bir yandan anlatırken. Bunun ne zaman meydana geleceği tam olarak belli olmaz ama şöyledir. Bazı cihazlarda kroniktir. Bazılarında çok fazla ısındığında ekran kartı çipinin üzerindeki bütün ayakların, şöyle düşünün ki ekran kartı altındaki çipleri bu tuşlar olarak düşünün. Bu kadar çipler var. Bunların her biri ayak. Bu ayaklardan atıyorum H harfi temas etmediğini düşünün ya. Bu H harfi bunların hepsinin temas etmesi gerektiği yere bir, bir tek H harfinin temas etmediğini düşünün. Isındığında o temas etmeme olayı, yani lehimin böyle toparlanma anında temas etmeme olayı biraz daha artıyor ve o H harfine ihtiyacı oluyor o anda. Yapacağı işlemde H harfine ihtiyacı oluyor cihazın. O H harfine ihtiyacı olduğunda cihaz bir anda tak kapatıyor veya dediğim işlemlerin hepsini yapıyor. Yani anlayacağınız ekran kartı arızasının net belirgin görsellerinden biriyle karşılaşıyorsunuz ve durumu düzeltmeniz için ya şeyden BIOS'tan, BIOS'tan şey yapabilirsiniz. Ekran kartını disable, yani deaktif, yani kullanılmayacak şekilde kapatabilirsiniz. Normal biliyorsunuz ki cihazlarımıza bakın, şu anda ekran kartı ile karşılaştık. Bu cihazda ekran kartı sorunu olduğunu biliyorum ben. Bu sorunu görmeniz açısından anlattım, anlattım, anlattım ve en sonunda sorunun meydana gelme anını size gösterebildim. Bu şekilde bir sorun geldi. Gördüğünüz gibi ekran kartı sorunu geldi. Deminki işlemden dolayı şu anda işlemimiz durdu. Cihaz devam etmediğini şöyle anlayabilirsiniz. Şuradaki caps lock Işığı yanıp sönüyorsa ki işlem yapıyor demektir. Şu anda bakın işlem yapıyormuş. Cihazı şu an tam olarak kilitlemedi. Bir anlık ekran görüntüsüne çizik attı gitti. Ki ama bu arada işlem durdu. Dondu yani. Fakat devam ediyor. Şurada numlock var. Numlock'a da bastığınızda ışık yanıp sönüyorsa cihaz işlem yapıyor demektir. Yani ben bir şey gönderiyorum, istek gönderiyorum ve cevap alıyorum. Yani şu anda isteği gönderdim, geri cevap alabiliyorum. O yüzden bilgisayarım çalışmaya devam ettiğini biliyorum. İşte bunu uzun uzun anlattım ki bu sorunu birimiz karşılaşırsak net olarak, cevap olarak bu videoyu izlesin ki yani yapacaklarını göz önüne bulundursun. Şimdi bunda ne yapmanız gerekiyor? Cihazı tamamen dediğim gibi BIOS'tan ekran kartını kapatabilirsiniz. Bilgi sahibi değilseniz girmeyin. Çünkü BIOS sistemine girdiğinizde tamamen sistemi çökertmeniz de olanaklar içerisinde. O yüzden cihazı bir bilgisayarcıya götürün. B G A çipini olduğu yerden kaldırıp, ısıtıp kaldırıp ayaklarını temizleyip, o dediğim bahsettiğim ayaklarını temizleyip tekrardan o ayaklar üzerine oturttuğunda cihaz normal bir şekilde çalışmaya devam eder. Bu süre, süreç ne kadardır diye sorarsanız ekran kartınızda herhangi bir sorun yok. Sadece o ayakla ilgili sorun varsa tekrar etmez. Ama sadece o ayakla ilgili değil de işlemcinin tamamen çipinde bir sorun varsa ekran kartını e, çipini olduğu gibi değiştirmeniz gerekiyor. Yani ekran kartı tamamen arızalıdır demektir. Bu şekilde anlatmış bulundum. Sorunu da yaşamış bulunduk. Onda Ne Var kanalında başka bir sorunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.